Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Bir ağaç aşılama yöntemleri videosuyla daha karşınızdayız. Arkamızda keçi boynuzu çalısı görünüyor. Bundan yaklaşık 2 hafta önce, belki 20 günde olmuş olabilir, göz aşısı yapmıştık. Artık göz aşılarının açılma zamanı geldi. Açmazsak aşı tutmuş olsa bile sürgün vermeyeceğinden dolayı emekler boşa gider. Bu sebepten dolayı da göz aşılarını yaptıktan 2 hafta, belki 3 hafta sonra falan açmak gerekir. Açarken de açtığımız zamana dikkat etmek gerekir. Havada şiddetli rüzgar, fırtına, yağmur, yağış olmadığı bir zamanda, gayet stabil bir ortamda, uygun bir zamanda açmanızı tavsiye ediyoruz. Ben de heyecanlıyım. Acaba yapmış olduğum aşılar tuttu mu tutmadı mı? Hadi gelin yakından beraber inceleyelim ve yapmış olduğumuz aşıların sonuçlarını görelim. Arkadaşlar, bu aşı bantlarını çözüp daha sonra tekrar kullanabilirsiniz. Ama biz bu sefer bıçakla arkasından bir kesik yapmak zorunda kaldık. Evet. Gördüğünüz gibi ilk aşımız tutmuş gözüküyor. Hemen bakın şuralarda yeni çıkmakta olan filizleri koparıyoruz ve aşı gözüne gücün, enerjinin gitmesini sağlıyoruz. Bir de şuradaki aşıya bakalım. Bu aşı bantını sağlam çıkartalım. Çok şükür bu da yeşil gözüküyor. Tamam, diğerlerine bakalım. Şuradaki aşılara bakalım. Çok güzel. Bu da yeşil gözüküyor. Aşının tutma aşamasının ilk ve en büyük aşaması böylece gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. İlk etapta bantı çözdüğümüzde aşı alanı yeşilse büyük bir ihtimalle bu aşının tuttuğu anlamına gelir. Tabii ki tutmak yeterli değildir. Sürgün vermesini sağladıktan sonra aşının tüm işlemleri tamamlanmış olacak. Evet, buradaki aşı da gayet yeşil ve tutmuş gözüküyor. Buradaki aşı da tutmuş, yeşil gözüküyor. Bir de bunlara bakalım.
Evet, bu da yeşil. Ama arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Etrafında böyle bir ağlama belirtileri var. Bu ileriki zamanlarda aşı alanının kuruma riski demektir. Yani çok sıcaklara kaldığımızda bu ağaç sıcaktan hoşlanmıyor ve yara alanından ağlama yapıyor ve dolayısıyla orada bir aşı varsa o aşı kuruyor genelde. Önceki yıllarda yapmış olduğumuz uygulamalardan edindiğimiz tecrübe bu. Onun için çok fazla sıcaklara kalmadan kabuk kalkmaya kalkar. Kabuk Mayıs ayında da Haziran ayında da belki kalkar ama çok sıcaklarda yapmış olduğunuzda aşıyı aşırı sıcaklarda bu aşı alanları çok çabuk terleme yapacağından ve buradaki ter suyu diyelim artık, yani aşıyı kurutma ihtimali olduğundan dolayı da diyebiliriz ki risklidir. Onun için yapma zamanını erken zamanlarda, yani Mart ayı en geç Nisan ayı içerisinde yapmak gerekiyor. En güzel keçi boynuzu göz aşısı yapma zamanı arkadaşlar Mart ayıdır. Nisan ayında yapmıştık biz. Mart ve Nisan ayları bu iş için uygun ama ileriki zamanlarda havaların ısınması dolayısıyla aşınız tutmuş olsa bile sürgün verme ihtimali azalır veya aşının ağacın salgılayacağı sıvı sonrasında kuruma ihtimali olur. Bu da gayet başarılı bir şekilde tutmuş. Şu ana kadar bütün aşılarımız tutmuş gözüküyor. Şuradaki iki tanesine bakalım bir de. Aşıyı bu tarafa yapmışız arkadaşlar. Yeşil gözüküyor. Tamam. Kuruma yok. Bu da güzel. Bu da buradan yeşil gözüktü. Tamam. Çok şükür yapmış olduğumuz bütün aşılar şu an itibariyle tutmuş gözüküyor. Bir de yakından bakalım şöyle aşılarımıza. Bakın burada bir tane aşı. Bakın burada bir tane daha aşı. Yine buradaki aşımız tutmuş gözüküyor. Buradaki aşımız tutmuş gözüküyor. Bakın buradaki aşı böyle. Şuraya da bir aşı yapmışız. Buradaki aşı da bu şekilde. Aşılarımızın hepsi şu an itibariyle tutmuş gözüküyor.
Önümüzdeki birkaç gün boyunca bu aşıları kontrol edeceğiz. İnşallah geriye doğru bir kuruma veya benzeri bir şey olmayacaktır. Bu aşıların tam olarak tuttuğuna kanaat getirdikten sonra üzerlerine kesim yapacağız. Mesela bu aşı buradan tutmuş ya, şuradan şöyle bir kesim yapacağız. Bu dal buralardan buralardan yeni yeni filizler çıkartırken buradaki aşı alanından da yeni bir filiz çıkacak ve buradaki yabani kısımları elimizle koparacağız. Buradaki filizin büyümesini sağlayacağız ve böylece buradan büyüyecek olan ağaç yeni bir ağaç olacak. Yani aşılı ağaç olacak. Alt taraf harap erkek ağaç, üst tarafı da kültürlü gayet güzel meyve veren bir ağaç olacak inşallah. Evet, siz de göz aşılarını kanalımızdaki videoları seyrederek kolaylıkla yapabilirsiniz. Göz aşısı yapmak kolaydır. Aşılarınızı başka hiçbir kimse aramaksızın kendi kendinize kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben hayatımda hiç aşı yapmadım diyen arkadaşlar dahi ilk aşılamada Allah'ın izniyle bazı püf noktaları var. Bu püf noktalarına dikkat ettikten sonra aşılarını tuttururlar. Bizden söylemesi. Evet, çok şükür aşı bantlarımızı da aldık. Bunları başka aşılarda tekrar kullanabiliriz. Siz de kanalımızdaki videoları izleyerek ağaç aşılamasını, göz aşılamasını yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.